Ben devlet memuruyum, o yüzden seni mangal başına çağırdım diyecek kadar etin kilosundan haberi olmayan savcımızın telefonu çalıyor.
Ben devlet memuruyum.
Çünkü makamını erkeklerle fikfikleşmek için kullanırken babası da kalp krizi geçirmiş. Erkeğimiz de bunu öğrenince bakın nasıl tepki veriyor.
Babam kalp krizi geçirmiş yine.
Wow, okey, hemen gidiyoruz o halde.
Wow mu? Ama bu tepki bunun değil ki. Biliyor musun iPhone on beş çıkmış.
Wow, okey, hemen gidiyoruz o halde.
Bir de şunu deneyelim. Kız duydun mu Marks and Spencer'da indirim varmış.
Wow, okey, hemen gidiyoruz o halde.
Bence böyle daha iyi oldu. Peki adam bir haber spikerinden katile dönüşürken nasıl bir şey yaşıyor derseniz, işte böyle ıkınıyor, sıkınıyor, sonra yüzüne bir rahatlama gelince katil olduğunu anlıyoruz. Efendim, çok mu saçma? El alemin adamı ıkına sıkına yeşil olunca bayıla bayıla izliyorsunuz ama. Buyurun size bir bedende iki kişi, biri katil, biri haber spikeri ve onu çözmeye çalışan bir savcının hikayesi.